Efendim hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ben bir şey almayacağım.
Üç porsiyon balık, hamsi olsun ha.
Siz efendim? İçecek bir şey alır mısınız?
Yok, su var burada, yeter bize.
Tamam. Tamam efendim.
Hı. Ver bakayım sana.
Efendim afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol, haydi. <laughs> Ha bunun güzelliğine bir bak hele ya. Ula al bakayım. Ula esastan var ya, aile mermi olursun mermi. O kadar çok kafa çalıştırır ki o.
Ula sağ ol sağ ol. Ben şimdi hemen yemeğe başlarım.
Ha bak kıyak yapayım sana ha. Bir tane ben yemem ondan. Hepsini sana vereceğim. Heh, al bakayım. Helal du helal. La bu mübarek kılçığın güzelliğine bak ya.
Ula elimle yiyeceğim ya.
Ye ula ye ya, sana ne lazım sosyetelik ya. Dur limon da sıkayım bunda dur.
<laughs> Sağ ol.
Hı. Bak bana kaldı eti.
Garson bizim hesabı getir.
Elhamdülillah yedik doyduk. Bozun yoksa ben vereyim ha.
Ula var var.
Hey. Oh. Haydi kalkalım he mi?
Haydi gidelim. Ula Temel.
Ha.
Ula sen kazıkladın beni galiba.
Ula bak demedim mesela. Şimdiden kafan çalışmaya başladı he.
<laughs> Efendim bizim Temel memlekete gitmek için bilet kuyruğuna girmiş. Ama başına neler neler gelmiş. Merak edeyim misiniz? İzleyin.
Hemşerim, acil tarafından Trabzon'a bir bilet verir misin?
Kuyruğa gir.
Hemşerim, on dakikam kaldı. Gözüne kurban olayım. Ha biletimi ver de gideyim.
Hemşerim sıraya gir, sıraya gir hadi geç.
La ilahe illallah. Hemşerim bak sağa diyorum. Ha biletimi ver de gideyim ya, geç kaldım.
Ya hemşerim kuyruğa geç diyorum sana, geç ha, hadi. Ulan ne oluyor? Kim vurdu bu?
Ne bileyim ula ha bu kalabalık kuyruğa paha mı sorayız?
Efendim fıkralar bomba gibi devam ediyor.
Bana bir bilet verir misin hemşerim Trabzon'a?
Al sağ bilet dokuz numara. Otobüs birazdan kalkacak.
Teşekkür ederim.
Ee, burası değil, burası da değil. Beyefendi affedersiniz, siz herhalde yanlış oturdunuz. Bu on üç numara benim biletim, burası benim yerimde.
Yanlış oturmadım kardeşim. Burası benim yerimdir.
La ilahe illallah, buraya on üç numara yazar güzel hemşerim. Burası da on üç numaradı. Siz...
Ya hemşerim burası benim yerimdir dedim sana ya.
Ya bu işe bakan kimse yok mu diye.
Anlamıyor musun ya?
Arabanın muavini yok mu kardeşim ya?
Beyefendi sizin numaranız on üç.
Evet.
Sizinkine bakabilir miyim beyefendi?
Biletleri bir karşılaştır bakalım. Evet.
Beyefendi siz yanlış oturmuşsunuz. Sizinki dokuz numara burası. Buyurun buraya.
Ya bana ne kardeşim ya? Ben bu koltukta gideceğim. Allah Allah ya.
A- ama hemşerim siz...
Benim biletim abi değil.
Hemşerim, Trabzon'a dokuz numara gider, on üç numara gitmez.
Ula, doğru mu diyorsun kardeşim?
He he he.
Ula sağ olasın ya.
Ha bir şey değil, hayır.
Ben hemen dokuz numaraya geçeyim o zaman.
Kardeşim çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Önemli değil kardeşim, tamam.
Efendim Temel'i ikna etmek bayağı zor olmuş. Ne zor adamsın la Temel. Hadi bakalım gülmeye devam.
Oo kardeşlik hoş geldin. Ne haber?
Hoş bulduk, sağ ol. Senden ne yap? İyi.
Tahliye ne zaman oldun hapiste?
Bugün çıktı, bugün tahliye oldum he.
He mi? İyi iyi.
He.
İyi gördüm seni ha maşallah.
He iyiyim maşallah, iyiyim, iyi. Bana bak, ben hapisteyken köyde ne var ne yok bir şeyler var mı?
Yok ula bir yaramazlık yok. Herkes yanan işinde gücünde. Ben de şimdi çarşıya ineydim ha.
Hiçbir şey olmadı mı köylere ben hapisteyken?
Kayda değer bir şey yok. Ha o iki üç gün oldu. O sizin bir tane ufak pisik vardı ya yavru kedi.
He.
E o öldü işte.
Yok ya.
He he. O sizin köpekten üç gün mü yaşadı? Dört gün sonra öldü işte. He.
Köpek de mi?
He. O sizin bir tane katır vardı ya.
He.
Onun kemiklerini yalaydı herhalde. Hırtlağına mı kaçtı ne oldu? Boğuldu.
Allah Allah Allah, Kadir de mi?
He, o rahmetli babanın tabutunu on ile taşımıştık. O sizin orası biliyorsun patikadır o uçurumdan atladı altına.
Ulan ne diyorsun, babam da mı?
He, ananın acısına dayanamadı daha Temel ya.
Ne? Ulan anam da mı?
He he.
Ulan desene benim hocam, söndü.
Yok ula yok, sondu yok. Ha şimdi oradan geliyorum, halen daha duman çıkıyor. Gidersen yetişirsin.
Yok ya.
Ha ha.
Ah Temel'im ah. Geç kalmışsın ocağını kurtarmaya. Şaka bir yana. Allah kimsenin ocağını söndürmeyi nasip etmesin inşallah. Gülmeye devam edelim.
Ula bu Temel'in bana çok borcu var. Hala ödemedi.
Kime yok ki? Bana da ödemedi.
Bu Temel'in yaptığı da çok ayıptır ha.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ula Temel, çok zengin oldun ama hala borçlarını ödemiyorsun. Niye ula?
<laughs> Parayı buldu, değişti demesinler diye.
Helal olsun sana Temel. Para seni değiştirmemiş. Aynı benim gibi. <laughs> Efendim hep beraber fıkramızı izlemeye devam edelim.
Fadime!
Hoş geldin Temel.
Hoş bulduk. Müjde hanım müjde.
Nedir o?
Hani her zaman derdin ya daha pahalı bir evde oturalım.
He?
Allah dualarını kabul etti.
Uh, ne dersin Temel? Yoksa taşınıyor muyuz?
Yo, ev sahibi kiraya yüzde yüz zam yaptı.
Ha?
Tüh Fadime, üzüldüm yine ev hayalı suya düştü. Efendim fıkralarla Türkiye, en güzel fıkralarla devam ediyor.
Ulan Hasan kimdir? Size söylüyorum, Hasan kimdir? Benim ulan ne olacak he mi?
Ula, ula bu kadar dayak yedin, boşuna dayak yedin. Sen Hasan mıydın?
Ulan anlamayın mısın? Kandırdım kerizi de.
Oo, hoş geldin Temel. Otur.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ah.
Dur ben sana bir yemek hazırlayayım.
Ha yok yok. Eski bir arkadaşımla bu akşam buluştum da bir şeyler adıştırdım ha.
Ee, iyi iyi.
Bil bakayım ne yedim?
Ne bileyim ne yedin?
Bir ipucu vereyim sana, he mi?
Ver.
Baş harfi P'dir.
Pırasa.
Değil.
Pam ya.
O da değil.
Nedir o zaman sen söyle onu.
Balık yedim, balık, balık.
He.
Oh, aferin benim uşağıma. Ders çalışıyor. Ulan bu nedir? Burada hiçbir şey yazmıyor.
Babacığım sen demedin mi ki öğretmenini örnek alacaksın. O ne değilse onu yapacaksın.
Evet dedim.
E ben de öğretmenin tahtaya yazdığı her şeyi defterime yazıyorum.
Lan nereye yazdım? Burada hiçbir şey yazmıyor ki.
E sonra tahtadan hepsini silince ben de defterden siliyorum. Babacığım sana bir soru soracağım.
Lan sor bakayım.
Dolmabahçe Sarayı'nı kim yapmış babacığım?
Bilmiyorum.
Ya Ayasofya Camisi'ni kim yapmış?
Onu da bilmiyorum.
Babacığım, ya Topkapı Sarayı'nı kim yapmış?
Hani hiç bilmiyorum.
Babacığım sorularımla seni sıkmıyorum değil mi?
Olur mu öyle şey uşağım? Niye sıkılayım ki? Sor ki öğrenesin.
Fıkralarla Türkiye tam gaz. İleri.
Allah Allah. Ya bozuk mudur nedir ya?
Bir sefer para yatıracağım tuttu, o da bozuldu ya. Allah Allah.
Ula bu Dursun değil mi? Dursun ne bağırırsın ula?
Ya Temel iyi ki geldin ya.
Ne oldu lan?
Ya para yatıracağım, abu abu girmeyi ya. Bir bak.
Ne oldu? Bozuk muydu yoksa?
Ya ne bileyim girmeyi bu.
Ula para mı yatıracaktın?
He para yatıracağım.
Ne kadar?
Yüz yeterli.
Ula Allah'ın sevdiği kuluymuşsun ha. Ver o parayı bana bakayım.
Ulan niye para hesap yatıracağım?
Ya ver anlatırım, ver ver.
Allah Allah.
Bak sen şimdi yüz yetere yatıracak mıydın?
He yatıracağım.
Ben de yüz yetere çekmeye gelmiştim. Ne sen uğraş ne de ben, bu kadar basit.
Ulan doğru değil. Ulan sen ne akıllı adamsın be. Ulan hadi gidelim.
Aferin uşaklar. Alışveriş çok güzeldi. <laughs> Fıkralarla Türkiye en güzel fıkralarla devam edeyim.
Sürpriz! Ulan Temel abi!
Oo!
Ulan nasılsın?
Kardeşim Dursun hoş geldin.
Ulan sağ olasın. Ulan Temel abi filinta gibisin ha.
Sen de aynısın. Ee, okul bitti mi?
Okulu bitirdim.
Aferin uşağım, aferin. Bak bayağı da kilo aldın ha.
Ya Temel abi oradaki yemek de süper. Ne yesen yere.
Çok yedin galiba.
Ya sen de anlayacaksın, ne bulsam yedim işte de. <laughs>
Kurban olayım.
Temel abi.
Ha.
Temel abi.
Ha.
Baksa Ankara'dan ne getirdim?
Ne diyor?
İki tane piyango bileti.
Piyango bileti mi?
He.
Ey gidi Dursun kardeşim. Ulan sen ne kadar salaksın he.
Niye?
Ulan sen bilmiyor musun büyük ikramiye pidanedir.
Ha. Neyse de.
Boş ver hadi. Mesai de bitmek üzeredir. Havaya kes biraz otur da birazdan eve gidelim ha.
Ya Temel abi.
He.
Ya aklıma geldi şimdi. Benim bir tane kedim var minnoş. Ha böyle küçük tüylü bir şey. O nasıldı?
Öyle poş gibi.
Ha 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 o, o nasıldı?
O eldi.
Ne?
Eldi eldi.
Ooo, lan ciddi.
Ulan Dursun kardeşim kendine gel bakayım.
Ya Esra mı değilsin?
Ulan alsana bir, bir tane kedi be.
<laughs> Ya Temel abi. Onu bir bilsen ha böyle sokulurum ederdim böyle miyav miyav ederdim ha ya. <laughs> Ya ciddi ya.
Ulan biliyorum uşağım üstüne şey hep yalardı seni.
Ya adam bunu böyle mi der Temel abi ya? Senin gibi bir adam.
Nasıl anlatacaktım onu?
Ya ha böyle diye buludun. Aylardan Mart idi. Kedin çıkmıştı dama. Birkaç kedi kovaladı onu. Ayağa kaydı düştü öldü diye buldun ya. Sen ne dedin bana?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.